Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 Eylül 2021 yılı. Evet, bugün kahvaltı videomuza başlıyoruz. Elif'le Eymen'i okula gönderdik. Gittiler. Güler'le babam da dama gitti. Bugün Ramazan abi var misafirimiz inşallah. Evet arkadaşlar, hava Kastamonu'da artık soğudu. Sabahları serin oluyor. Sobamızı kurduk.
Bu yanıyor maşallah.
Sobamız yanıyor vallahi sabah 8'de yaktık.
Yakıyorlar sabahleyin baba.
Çocuklar okula gittiği için üşüyorlar sabah kalkınca. Bizim burada kış geldi gari. Hiç
Bizim kış erken geliyor.
dışarıda güneş var ama dediğim gibi sabahları ve akşamları gece soğuk oluyor. Gündüz ne kadar güneş olsa da soğuk oluyor. Evet, ne var benim de?
Yumurta pişiriyor.
Annem tarhana çorbası pişirmiş. Yumurta haşlaması yapıyor.
Yumurta koyuyor.
Çayımız var. Domates falan kesecek şimdi.
Dolu her şey dolu.
Olanlardan yiyeceğiz inşallah.
Dolu yiyemiyor dolu.
Bu sobayı gördüğünüz gibi sıcak sobamız yanıyor. Güzel yanıyor vallahi. Oh, insanın sobaya var ya sarılası geliyor. Arkadaşlar. <laughs> Allah. Dondum, bilgisayarın başına geçtim. 5 dakika video düzelttim diye. Benim odada dondum. Evet, annem kahvaltı çıkarsın. Evet, annem çorbanın kıvamını ayarlıyor arkadaşlar. Galiba biraz koyu olmuş. Ramazan abi nerede? Orada mısın?
Vallahi bir kere gördüm ben onu.
Ha. Ha, o odada yatıyormuş.
<clears throat>
Dama gittin sandım ben seni başkan.
Hı. Tam karardı geliyor.
Ha.
Biz yatarken ne var?
İnekler sağda gel. <laughs>
İnekleri sağaydı mı o da bağlayır.
Ya ben dışarıda merdivende oturuyordu hani. Dama mı gitti dedim ben.
Uyumuşum ben. Uyumuşum. Sabahleyin uyuyamadım. Şimdi uyumuşum.
Ben de bir saat uyumuşum. 6'da yattıydım. 7.30'da geri kalktım.
Ya.
3 saat.
5.30'da kalktım. O yüzden duymamışız.
Ben ezan duydum da şimdi kalkarım dedim. Baktım ki uyuyakalmışım.
Ya öyle oluyorsa. 6.30'da kalktım.
Gece geç yattık. Dün bir de yorulduydum. Şimdi çocukların okulda var. Şimdi sabah erken kalkıyoruz. Biraz koşturmaca. Evet. Güler'e değindik. Odun götürsün belki. Sobada odun kalmamış. Evet arkadaşlar, hamur tarhanamız. Annem kıvamını ayarlıyor. Zeytinimiz var. Tereyağımız var arkadaşlar. Kendi domatesimiz var. Başka kuşburnumuz var. Reçelimiz var. Peynirimiz var.
Arkadaşlar kuşburnu hatırlarsın videomuzu. Gördüğümüz gibi biraz kara gibi ama
Hey hey böyle olur.
ha, güzel yani. Rengi biraz daha kapalı ama güzel. Bilmiyoruz, belki şeyden de olabilir. Biraz kuşburnu biraz şeydi. Tam olmamıştı. Biraz beyaz gibi şey gibi Ramazan abi. Günaydın abim.
Günaydın.
Kuşburnu tam kırmızı değil. Belki de ondan da olabilir. Ha.
Biraz bekletsen olgunlaşırdın o.
Ya işte kurttan iyi.
Topladıktan sonra.
Bir de o var. Çok olgunlaşınca.
Çok şifalı Erkan.
Ha? Kuşburnu. Aynen C vitamini, D vitamini, A vitamini hepsinden varmış bilmiyorum
Bak takır takır öksür. Git ne kadar öksür ilacı varsa kullan. Kesmediyse git ondan al, tak keser.
ben. Aynen abi aynen. Bu sene yaptık inşallah.
Çünkü tamamen organik.
Geçen pazardan aldım. Bak salı pazarından aldım oradan. Yine var bu sene. Bu, dün doluydu yine maşallah. Toplamışlar tam zamanı. Arkadaşlar çayımı da sobanın üzerine koydum. Burada fokur fokur da kaynıyor. İşte sobanın faydaları. Güler de damdan geldi. İneklerimizi sağmışlar. Şimdi sütü süzecek. Onu da sobanın üzerine koyacağız.
Ne şaş.
Evet.
Büyük gelecek, belki dokarım.
Annem yayık var. Bu tarafta yoğurt var. Ramazan abi oduna yolladım. <laughs> Geliyor Ramazan abi. <laughs> İyi.
Birini birine koy, birini birine koy. Sıcak sütü üstlerine koyarsın, o şey ediyorsun, bunu şey ver.
Hah, koyalım.
Isıtsanıza bunu şuraya.
Yanıyor be.
Oo, ayağın kana dokunma be.
Vay anam ne edelim.
Üşüyorum kız. Şimdi böyle sütü de pişirirsin bunda.
Aha.
Hah, tamam. Oh. Tamam, yan da gel. Hah.
Yanmasan da yan gari, kuru dertte.
Valla. Sütü de pişirirsin bunu sobanın üstünde.
Kuru.
Kar kar değil mi Ramazan abi?
Gitti bu da. <laughs> Durma gel.
Akraba olduk.
Bunu çekiyordum.
<laughs>
Hı.
Ramazan acıktı valla. Geç geç kaldık mı? <laughs>
Ya sorun.
Uyuyakalmışım inan. Uyanam yanımı saat 9'a geliyor. 9 oluyor.
Ha ya. Anama çağırıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabahleyin. Nerede kahvaltı yapar?
Vallahi iki üç yer var.
Hangisi değilsin ya?
Senin tepesinde geziyorlar ha.
Ötekini süzüyor musun? Tamam.
Hani elimize alamıyoruz. Dur.
Tamam. Ha. Koy bakalım sobanın üstüne Güler Hanım. Ha. Pişsin ha. Hmm.
Ne, ben bırak, ben açarım.
<coughs> Babacan da.
Evet arkadaşlar, Güler şimdi yoğurt mayalayacak.
Evden yine kalıyor ki bak, iki dolar oluyor, yine beş. Bıktım, bıktım.
Götürmüyor musunuz aşağı kalan?
Süt de vermiyor.
Süt vermeyince sütler de yığılıyor.
Süt de vermeyelim.
Ha?
Vermiyor, süt vermiyoruz. Sütçüye vermiyoruz.
Niye?
Bıçağı ver.
Vermiyoruz ya. İşte o yüzden de süt böyle de yığılıyor.
Böyle de çok oluyor işte, bizi öldürüyor beni.
Annem bol bol.
Dün sabahleyin yaydım, bugün sabahleyin yine yayacaktım, geç kaldım, yine yayarım ben.
Her gün ya. Her gün yayık yayıyor annem. Her gün yayık yayıyor. Her gün süt. Bilmiyoruz ya.
Yavaş tutacağım.
Şey, böyle çarşıda pazarda veriyorsunuz biri var mı?
Ya şimdi inek belki satabiliriz o yüzden. Hani şey yapmak istemedim o zaman.
Bir tane satacak zaten.
Ha birini satacağız inek. Hani şimdilik durak olsun.
Bir tek şey kalıyor.
Bir tane ne kalıyor? O zaman da o yememize yeter. Hani Ramazan abi. Ha o yüzden. Süt versek şimdik. O kırık.
Bir tane zaten 4 kilo, 5 kilo çıkıyor, bu zayi veriyor.
Kırık gidip geleceğim ondan Ramazan. Bakma. Hı.
Şöyle kolaya bir bardak su hazırlan. İçine az bir şey atıyorsunuz.
<laughs> Taşakan mı? Daha biz çoğunlukla %90 taşırıyoruz. Sobanın bir yan taşıdık da ocakla devamlı taşırıyoruz Ramazan abi. Evet arkadaşlar ekmeği de Ramazan abi kesiyor bana.
Erkan şuraya bir yere su hazırlan. Mesela kaynayıp da taşmaya başlayınca üstüne biraz atıversin. O kaça bir sudan bir şey çıkmaz.
Bilmiyorum ki abi hiç başıma şey gelmedi. Aslında süt taşı varmış. İçine koyuveriyordum. Taşmıyormuş o da.
Hmm.
Bir türlü nasip olmadı almak.
<laughs>
Takipçiler diyor ki süt taşı var diye. Al bir tane diye koydu içine diye. O taşmıyormuş, kaynıyormuş böyle.
Hmm.
Ama şu sobanın yanması için bizim için kâr oldu, iyi oldu. Tüpten kârımız var.
Evet.
Bir ay yetmiyor tüp.
Ama şimdi yeter. Bu sefer de odunla gider.
Ha. O ne yapacak? Yapacak bir şey yok.
Aa, bu arada odun işi falan varsa getir de keselim ya soba odunu.
Odun bu haftaya gelecek herhalde Hacan.
Haftaya mı gelecek?
Ha.
Ha.
Siter gelecek.
Kaç site?
7 siter aldım meşe. Yazıldım daha.
Hmm. İyi.
Gideriz.
Kömür de pek pahalı Ramazan bu yıllar.
Ne kadar?
Kömürle pek pahalı bu yıl.
58.
Aha.
58 milyon ya. Vallahi zor yakacağız bu yıl.
58 dedim. Bir yerde 55 imiş. Aldığım 50'den aldıydı. Gel baba geldi.
Çok pahalı. 10 torba bir şey alıyoruz ağrı.
Aleykümselam.
Uşakların sobasını yakıyoruz. Ne edelim?
Ya burada çoğunlukla odun yakıyoruz Ramazan abi burada kuzinede.
Odun çok yakıyoruz.
Kömür atmıyoruz mu? Sizin meşe çam ayrılmıyor mu sizin? Sadece bir odun fiyatı mı sizde?
Bir odun fiyat.
Bizim burada
Ha, şey karışık oluyor.
ha karışık oluyor. Bizim de çam 107 lira aldı.
Burgan burgan geliyor arada.
Yani şu an 100 yazmışlardı. Meşede 127 mi 123 böyle bir şeydir aldı abi ya.
Çam odunu çok şey olur ya.
Ya dayanıklı olmuyor abi.
Olmaz.
Bir de kurtlanıyor. Ha ama meşe
Ağzımızı.
Allah.
pes etmeyeyim mi?
Şunun başına bir şapka var. Allah iyi günü gör bugün.
Tamam bunu alıyorum.
Elimine şapkasız geliniz.
Bugün gitmiyoruz bu.
İkiniz de geliyorlar başına.
Niye?
Gidelim.
Çektirelim gelelim de şimdi madem.
Gidelim bak.
Yarın da öyle kalır.
Yarın nereye gidiyorsun?
Ya belli olmaz ya Allah be.
Hayır şunun yeri kapamadı hani.
<laughs>
Ekmek yeme yani. Hı.
Şey doktor çekin.
Sen bir tanesini mi çektirdin?
Ha bir tek çarçak şurada oldu.
Ben 3-3 çektirdim iki sefer.
Sen dayanamam, dayanamam.
<laughs>
Bu doktor çekelim dedi mi? Ne dedi?
Dedi.
Ne zaman?
Doktor çekiyor ya. Vallahi çekiyor. Ben geçen de iki tane ön dişimden iki tanesini çektirdim.
Valla.
Bir tane arka taraftan çektirdim. Üç tane şu yan taraftan birden çektirdim.
Oo.
<laughs>
Hadi buyurun.
İyi dayanmış vallahi Ramazan abi.
Ha.
Ramazan koyuverin hadi beni.
Yok yok. Tamam.
He?
Yok. Tamam.
Kız bırak.
İyi afiyet olsun.
Buyurun beraber olsun.
Buyurun.
Otur. Çeviriyoruz. Ses şey edersin, bir şey zaman götürürüz, harman atarız, buraya koysun. Faruk dedi böyle sana ne olacak?
Yakında makine varsa mantıklı yani.
Baba, gidiyor.
İşte Ramazan abi sen gördün işte.
Var o.
Makine oraya girmiyor.
Oraya girmez.
Orada motoru yığacaksın, bunu yığacaksın, götüreceksin harmana şey yapacaksın, deste yapacaksın orada.
Hı.
Ondan sonra bale gelecek. Bizim 3 iş oluyor, 4 iş oluyor yani.
Öyle öyle.
Bizim işimiz değil aslında bu yonca işi. Yani yerin araba girecek oraya. Rahat rahat, pır pır.
Araba giriyor yollan şeyini kesseler çalar.
Ya orayı kim keser bu?
Çok hazıra alışma kendin ya. Yumurtayı bile soyduruyor ya.
Ne Erkan ne oldu babacığım? Böyle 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 böyle.
Üşüdün mü, ne ettin bu?
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Sen mi ettin?
Ha geçten mi?
Bilmiyorum bu.
Niye?
Üşümüş onu belki. Soğuklamış onu.
Niye oldu?
Ben seni senede bir kere ne olur ne olur.
Ben dikmedim.
Arkadaşlar Kezban yenge de geldi. Kahvaltı yaptırdık. Karnım tok diye. Ha.
Şimdi yedim la.
Şimdi yemiş o da. <laughs> Patayı bugün çıkartalım diyoruz ama bilmiyorum Ramazan abi de var.
Şeye gitti. Caminin yoğuna gitti.
Hazır gelmişken çalıştıralım ya.
Ha orada mı aldı?
Orada.
Ha. Onu
Ben caminin yoğunda çok bir işim var dedi.
şey yapıyorlar, bu yanı kapatmışlar, bu yanı kalmış.
Ha. Oraya gitti.
Bizim hoca da gidiyor Kezban tayini çıkmış.
Ya.
Gidiyormuş ya.
Ha tayin çıkmış ya. Üzüldük valla. Mehmet aradı ben dün akşam. Mehmet de evet. Neyse hayırlı olsun Allah'ım.
Ne olmuş?
Bizim hoca hoca. Tayini çıkmıştı Recep Hoca'nın.
Taşköprü'ye gidiyormuş.
Bırak.
Taşköprü'de gizlice camisi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Koca kız var toplasın. Çay ve güler. Aa.
Cızra'nın orada bir cami var ya.
Ha ha Kadir Emin'in yanında hemen. Ha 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 Kadir Emin'in yanında.
Ben de bileyim bu
Ha ha.
Kadir yanında Cızra.
Dur Kadir Emin'in yanında iyi.
Boyuna camiye
Nereye?
Çayını da gelin
gidiyor
Ha ha.
çay.
namazda.
Kadir Emin yan
Bardakla
Boyuna camiye gidiyor namazda.
yana camiyle.
Allah Allah.
Ha ha cami Kadir Emin ya burada, cami hemen yanında bu. Arada bir sokak var yok bile.
El değmedi düzüldüm bana o da değmedi.
Ben dedim Mehmet aradım ya Mehmet. Vallahi içim diken diken oldu.
Ye Ramazan Allah sen doyur karnını.
20 sene oldu. Allah razı olsun.
Peynirle ye. Şu yumurtayı da ye lan.
21 sene mi oldu bu?
O yemez.
Bilmiyorum, epey oldu.
O yemez valla.
Sen
20,
Yemez yemez.
He?
Ye ye.
21-22 sene oluyor.
Oldu oldu.
Ya o da ye.
Bir Ramazan bir. Ben hemen.
ne yemezsin?
Bana kayısı kıvamında olacak.
Bu açık çabuk olmalı. Bu kadar yemeği.
Şu bu.
Çubuk olsa. Ha kafada.
Ha ben öyle yiyeyim. Aynen ha.
Onu da ben de yapamıyorum. Belki Ramazan kun.
Ben de hadi olsaydım yerim ben.
Kaynaya iki, kaynaya iki gidiveriyor. <laughs>
Köpekini oraya vardım da geliyor.
Geldiler mi?
Ya.
Gelmediler daha.
Gelmemişler.
Bostanlarını toplayıveriyor, bostanlarını değil mi?
Sulayıverdim geliyor.
Ha böyle çaylar koy.
Domateslerimi sulayıverdim.
Abin çay içsin. Bizim Ramazan abi çorba yiyeken biz çay içemiyoruz. Çayı sonra içiyoruz en son.
Tamam sorun değil. Biz de sonra içeriz.
Ay.
Ha.
Ye.
<laughs>
Biz de kaçak mantar görürüz.
Güzel oluyor. Yiyeken süper.
Allah Allah.
Ha.
Onun ekmeği pek güzel olur.
Niye de ben dümen aldım ya?
Ekmeği güzel olur.
Ben bilmem. Ben yemedim.
Arayacaktım telefonu, inan ki gördüm seni.
Esra arayan pazardaydım fotoğraflar attım da.
Bir kilo şey aldı gelen Erkan ondan deyin dedim, bu evde
Bak.
Kaç para Erkan sor?
demedim.
20.
15 liraya veriyor bu.
Ya.
15 liraya veriyor teyze.
Böyle satmayın nesini.
Civciv bacağı diye laz buz değil.
Kurdalı çıtkın sonra.
Aa.
Olmaz mı?
Olur Ramazan durunca.
Ben gideyim.
O mantar
Koklenilen kurdalı.
Meğerim hele o da iki gün değil bir ay
çürür, kurtlanmaz.
Ne bileyim.
yedi. Kaçtı.
Şey dün pazardan kanınca mantar var mıydı?
Dur ama dur. Dur ama var ya.
Yine buldu sen.
Kuş burnuna bağırıp ki bak.
İste su. Su iste be.
Bir kişinin önünde vardı,
Dibine söyledeki suyu
Ha.
azdı.
alma.
Ha. Onun fotoğrafını çekmiş atmış da yine bol postası.
Nereden toplarlar ki bunu?
Onu da gördüm ben de.
Azdı az.
Ha ha. Daha 15 gün var diyor bu kadın. Daha kanıncanın çıkmasına.
Öyle ne diyor?
Kim?
Sen.
<laughs>
Ne edeyim? Gitti ama geldi ama.
İki gündür kulağı diyemedim.
Yine kalktık Kezban ne edelim baksa kırmızı kutuya.
Erken kalkıyoruz biz. 7.30'da ayaktayız Kezban yenge.
Biliyorsun uşaklıkla gidiyor ya.
Ya. Maşallah ikisi de kalkıyor, kalkın diyorum.
Kokla gidiyor erken kalkıyor bunlar.
Hemen kalkıyorlar.
Akşamdan yatıyorlar.
Yatıyorlar maşallah. Hemen yatmaz 12'ye kadar. Şimdi yavrum hadi oğlum diyorum, okula gideceğim diyorum. Bir bakmışım hemen gitmiş. <laughs> Allah. Allah.
Okula yok bırak.
Orada bir koşuyor, bir oynuyor, bir hoşuma gidiyor. Top oynuyor uşaklarına anam.
Mustafa benim arkadaşım diye.
Ha. Şey de var, Cansel'inki de var. O da var küçük kız.
Ha kız mı?
Bir tek o var kız. Anaokulunda ne? Bir tek o kız var Cansel'in.
Erva, Erva, Erva.
Erva var. Dün gördüm.
Ne var kimin kızı?
Bizim şey Atlan
Lan belki arkadaş yanında.
Cevat kimin, Cevat kimin?
Cevat geliyor.
Ha.
Cevat Emin torunu.
Cevap.
Çay içiyor mu?
Ya içer tabii ya.
İç iç.
Çayımızı ne içtik duruyor.
Buyur verin.
İçmeyen kuyma kuyma.
Buyur verin.
He?
Estağfurullah. Şimdi içtim.
Koydu iç kız, koydu iç.
İçsem ben kuyar içerim, size danışman.
Ha.
Öyle öyle kalkar o Ramazan hoşlanmaz.
Size ne danışayım?
Öyle olsun ya. Biliyorum.
Hoşlanmaz. <laughs> Şeker kattık ben içerken katmadık bak.
Şimdi işte oraya gittim, oraya şey ettim gelmişti. Ramazan abi sigara içiyordu şurada işte.
Kelem acıdı.
Ha ben de bilgisayarın başındaydım.
Hemen kelemi koparmışlar. Değil mi Kezban? Kelemin yaprağı sarılmaz daha. Baksana hemen kelemi koparmışlar.
Acı dudağı acı.
Hı.
Acı
Daha kuru inmesi lazım değil mi Ramazan abi?
dudağı. Yiyecek de öyle yiyeceksin. O şimdi götürüyorlar ta da bir şey koymuyorlar.
Avara duran yok, herkes baklı kediyi.
Nesin para lazım. Masraf lazım. Çoluğu çocuğu.
Bak. Okulda açıldı.
Ay.
Ya okul açıldı.
Ya kolay değil ya.
Üst baş.
Kolay değil. Bir çocuğun bir
Valla Eymen'le
Kimisi çocuk okutuyor, kimisi şey diyor.
milyon masraf var.
bak Eymen'le Elif'in masrafı şu anda yani 1000 liraya yaklaştı. 1000 liraya dayandı yani. Allah'ım yardım etsin ha.
3 çocuğu olsa 1500 lira.
Yani bir de öğretmen Allah razı olsun öyle bir çok büyük bir liste yazmamış yani. Anaokul öğretmeni de ilkokul öğretmeni de.
Allah razı olsun.
Ha.
Daha ilk başta.
Ya ona üst baş giyimi, affedersin, donuydu, şu ayakkabı.
Kitaptan ne mi?
Vedile.
İyi.
Kaplayıverdim dün akşam güzelce nas.
İyi.
Ya, etiket de yapıştırdım. Allah'ım yardım etsin, kolay değil. Alamayan var yani zor.
Uşak okutması zor. Hepsi para, hepsi para.
Dün bak, dün kaç kitabı Ramazan abi? 3, 6, 9 defter. 9 defter, 10, 10 defter miydi? Yalan konuşmuyor. 10, 11 defter 150 lira. Cetvel ve içinde bir de yapıştırıcı var.
Resim defteri de verdin mi?
Hocanın uşaklarının üstü taş köprüde mi okuyor?
Almadım resimden.
Saklayı bir yere, hepsini gösterme.
İyi.
İşte
Aldım.
Bir olmasa masrafları biraz olmaz.
sırasıyla hani bittikçe kız Kezban gibi 5-6 tane kitap var.
İşte onu
Hepsinin ayrı ayrı da defteri var.
biliyorum.
Ya.
Öyle olması gerekiyor ya.
Ha, yani aynı işte abi ya.
Sırayla.
Kitapların defteri ayrı.
Ayrı.
Evvel bir mi?
Ama şey yapamazsın, bilemezsin.
Ne abi?
Şimdi aynı deftere kitapların hepsinin şeysini yaparsan onu bilemezsin.
Olmaz. Yok canım olmaz. Elif dün ters yapmış. Kızım ne etti dedim. <laughs> Ay vah baba diye yemeklerim boş gitti diye. Defterin sonundan başlamış. <laughs> Ters çevirmişmiş biliyor musun ha?
Dedim ben akşam ona.
Dedim. Ben dedim kızım bir şey olmaz dedim ha. Öğretmenin dedim baksın dedim.
O da demişti.
<laughs>